İyi akşamlar efendim. Saatlerimiz on yedi otuz. Üreten T V stüdyolarındayız. Üreten T V, Ekonomi Tube T V ortak yayınındayız. Üreten T V biliyorsunuz bizim reel sektör kanalımız. Reel sektörün nabzını da Üreten T V'de tutuyoruz. Aynı zamanda Ekonomi Tube T V ile ortak yayında yapıyoruz bu şekilde. Bugün Anadolu Ajansı Para ve Emtia Piyasaları uzmanı sevgili İslam Memiş bizimle beraber. Kendisiyle özellikle doların seyrini ve tabii ki herkesin merak ettiği altın bin liralara bulacak mı? Bugün bana herkes bunu sordu. Ben de dedim ki bunu ben bilmem. Bu işin üstadı İslam Memiş'tir, ona sorarım dedim. Ve İslam Memiş'i aradık, sağ olsun o da bizi kırmadı, yayınımıza katıldı. Üstadım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Yayınlar diliyorum Sami Bey.
Teşekkür ederim. Bugün hem sanayicilerimiz hem sokaktaki vatandaşımız, Ayşe teyzesi, Ahmet amcası ve ben ve herkes bunu çok merak ediyoruz.
Evet.
Ne oluyor, nereye doğru gidiyoruz?
Kısa vadeli bir yorumlayalım. Çünkü yirmi beş Ocak tarihine kadar hem küresel piyasalar açısından hem yurt dışı piyasalar açısından oldukça önemli.
Tamam.
yirmi beş Ocak Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var ve hemen faiz kararı açıklanır açıklanmaz Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Kripto para piyasası, dolarcılar, altıncılar, bütün küresel piyasalardaki oyuncular, küçük yatırımcılar, şirketler iki bin yirmi iki yılının pozisyonunu bu Fed kararını gördükten sonra alacaklar. Dolayısıyla bu iki bin yirmi iki yılının işte yirmi beş Ocak tarihine kadar olan kısımda ben yatay bir seyir bekliyorum. Çünkü bütün piyasalar yirmi beş Ocak'ı bekliyor. Bu yirmi beş Ocak'a kadar ben döviz kurlarında, emtia fiyatlarında, borsalarda vesaire bir kırılma aşağı yönlü ya da yukarı yönlü beklemiyorum. Ancak biz iç piyasalarda yirmi beş Ocak'tan önce yirmi Ocak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Belki orada bir dalgalanma, belki orada bir sürpriz olabilir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir önceki toplantısında faizlerde alt limitin kalmadığını ifade etmişti. Yani faiz indirimlerinin artık bir noktada sona geleceğinin mesajını vermişti. Dolar tarafında alınan köpükten sonra on bir devamında on yirmi lira seviyesine kadar bir geri sarkan, ancak bugünlerde on üç seksen lira seviyesinde o kritik direnç seviyesinin üzerinde kalma çabasını sürdüren bir dolar kuru var karşımızda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Kırmızı çizgisi on üç seksen lira seviyesi. Eğer on üç seksen lira seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya devam ederse on dört ve on dört elli bant aralığını telaffuz edebiliriz. Ancak on dört ve on dört elli lira seviyesinin şu anda test edilmesi için herhangi bir gerekçe olmadığını ben şahsen düşünüyorum. O yüzden yerli yatırımcılar, yüksek maliyetten döviz almış vatandaşlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını beklemeli. Ama benim kişisel tahmin ve öngörüm şu. on üç seksen lira seviyesinin üzerindeki rakamlar yüksekten döviz almış vatandaşlara maliyet düşürmek için, al sat yapmak için değil, sadece maliyet düşürmek için, ortalama yapmak için sanırım bir satış fırsatı sunduğunu ben tahmin ediyorum. Neden? Ben dolar T L kurunda üç hafta içinde on iki altmış devamında on iki yirmi lira seviyelerine kadar bir geri çekilme öngörüyorum. Gelelim yirmi beş Ocak tarihine. Amerikan Merkez Bankası Fed çarşamba akşamı on dört on beş Aralık form tutanaklarını açıkladı. Özellikle Omikron varyantı ile alakalı herhangi bir riskten bahsetmedi. Ama faiz artırım sürecini öne alacağına dair de sinyal verdi. Ve özellikle Fed Başkan Yardımcılarının bugünkü yapmış olduğu açıklamalarla birlikte Amerikan Merkez Bankası Fed'in sanırım Mart ayında bir faiz artırma isteğinin daha kuvvetlendiği şu anda görülüyor. Ancak yatırımcısı şuna dikkat etmesi gerekiyor. Dün akşam, çarşamba akşamı açıklanan form tutanaklarında on dört on beş Aralık tarihiyle bugünü kıyasladığımız zaman aradan üç hafta geçti. Ve dolayısıyla bu üç hafta içinde çok şey değişti. Omikron varyantında vaka sayılarında ciddi bir artış oldu. Ee, Rusya tarafında, Kafkaslar'da biliyorsunuz, Kazakistan tarafında jeopolitik anlamda bir gelişme oldu. Diğer yandan da Amerika'da açıklanan verilerde de olumsuz gelmeye başladı. Yani üç haftada bir şeyler değişti. Sanırım bu söylemler değişebilir. Şimdi yatırımcısı Sami Bey yirmi beş Ocağa odaklandık. Bütün kripto para piyasasındakiler, emtia fiyatını, dolar varlıklarında vesaire. Fed Başkanı Powell muhtemelen Şahin tonda bir açıklama yapacak. Ya Mart ya da Mayıs ayını işaret edecek. Ancak bu belirsizlik devam ettiği için burada yatırımcısına düşen çok önemli bir görev var. Bu görev riske girmeden sepet yapmak. Yani full bir pozisyon almadan riskleri dağıtmanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Örnek verelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizlerde nasıl bir karar vereceğiyle alakalı şu anda belirsizlik devam ediyor. Risk bir.
F E D Başkanı Powell'a nasıl bir mesaj vereceğiyle alakalı belirsizlikler devam ediyor. Risk iki. Dolayısıyla bu riskleri ben yatırımcı olarak dağıtmam için de bir sepet uygulamam gerekiyor. Ve bu sepetin içine e, yüzde elli dolar, yüzde elli emtia koymam gerekiyor. Neden? Düşerken de kazanmam gerekiyor, yükselirken de kazanmam gerekiyor. Hemen basit bir örneğini verebilirim. Benim elimde on bin dolarım var. Bu on bin dolarımın yarısını, yani beş bin dolarını parite işlemiyle altın yaparsam bu sefer gayet kafam rahat bir şekilde yatar, yatarım. Piyasalar benim umurumda olmaz. Neden? Benim elimde yüzde elli dolarım var, yüzde elli altınım var. Altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında çöküşler olsa da elimde dolarım olacağı için ucuz bir şekilde alabileceğim. Aksini düşünelim. Ons fiyatları yükseldi, hızlı bir yükseliş trendine girdi ve dolar çakıldı. Elimde altın ve gümüşüm olduğu için ben parite işlemiyle ucuz bir dolar alabileceğim için yine kâr edeceğim. Düşerken de kâr edeceğim, yükselirken de kâr edeceğim. Bu taktiği bence yatırımcıların mutlaka uygulaması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Şöyle bir e, düzen var maalesef, üzülerek yine takip etmeye devam ediyoruz. Dünyada bence en fazla kumarı seven, zar atmayı seven ülke Türkiye. Çünkü çok gözü kara bir şekilde bütün varlığını bir piyasaya bırakıyorlar ve aylarca onun düşmesini veya yükselmesini bekliyorlar. Bu çok iyi ve sağlıklı bir şey değil. Bence iki bin yirmi iki yılının ilk haftalarında olduğumuz için, daha ilk haftasında olduğumuz için bence yerli yatırımcıların veya küçük yatırımcıların mutlaka önceliğinin zihniyet reformu olması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Mutlaka zihniyet reformu yapmalılar. İlk önce kendi adını koymalılar. Bu piyasada ben oyuncu muyum? Bu piyasada ben yatırımcı mıyım? Eğer uzun vadeli bir yatırımcıyım diyorsa yırttı. Ama ben oyuncuyum diyorsa sonuçlarına maalesef katlanmak zorunda kalacak. Dolayısıyla yirmi beş Ocak'tan sonra da bir piyasa karşımıza çıkacak. F E D olacak, enflasyon olacak, jeopolitik riskler olacak, olacak da olacak. Çünkü iki bin yirmi iki yılı bize ne getirecek bunu bilmiyoruz, göremiyoruz maalesef. Ama net bir şekilde gördüğümüz bir şey var. Net. Bunu yediden yetmişe herkes görüyor. Dünya ve dünya ekonomisi iyi bir yere gitmiyor. Bize düşen görevin diğer önemli bir faktörü de biz uzun vadeli bir yatırımcı olacak. Mutlaka dijital dünyayı, dijital değişimi takip edeceğiz. Ama varlıklarımıza sımsıkı sahip çıkmak zorunda kalacağız. Ve birikimlerimizi mümkünse miktarı üzerinden yapacağız. Miktar nedir? Kardeşim, gram altın yıla ne kadardan başladı? Örnek verelim, beş yüz liradan başladı. bin liraya yükseldi. Benim Döviz kurlarıyla, altının gramıyla, gümüşün gramıyla benim rakamlarla işim yok. Benim işim elimdeki miktarla. Ben on grama on beş gram yaptım mı? Nokta. Böyle düşünen bir yatırımcı iki bin yirmi iki yılında bence kazanacak Sami Bey. Şimdi biraz daha teknik yoruma gelmek istiyorum. Tabii ki bu belirsizlik iki bin yirmi iki yılına öyle bir zamanla, öyle bir rakamsal değerlerle başladık ki her şey sınırda. Ne dedim az önce? Bütün piyasalar ve bütün piyasa oyuncuları ve bütün enstrümanlar tam sınırda başladı. Örnek verelim. İlk önce altını sorduğunuz için altından başlayalım. bin sekiz yüz dolardayız. Özellikle bugünlerde ve bu haftalarda bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz dolar aralığında sıkıştığını gözlemliyoruz. Tarım dışı istihdam verisi biliyorsunuz bir saat önce açıklandı. Tam beş dakika önce, verinin beş dakika öncesinde e, sosyal medya hesabımdan hemen bir mesaj yazdım. Altının ons fiyatında veya gümüşün ons fiyatında bir geri çekilme olsa dahi kesinlikle bin yedi yüz doksan ve bin sekiz yüz otuz dolar aralığında yerleşir ve yirmi beş Ocak tarihine kadar da bu band aralığında beklemeyi tercih eder. Çünkü Fed'i görmek isteyecektir. Fed'den sonra karar verecektir. Bu düşüncem yirmi beş Ocak'a kadar geçerli. Altının ons fiyatındaki destek seviyemiz bin yedi yüz doksan, devamında bin sekiz yüz otuz dolar. Bu band aralığında gezinir. Ha, ufak tefek bin yedi yüz seksen bin yedi yüz yetmiş <clears throat> denemeleri yapabilir mi? Yapabilir. Ama günlük kapanış yapmadıktan sonra değer ve çıkar. Aynı gün kapanış yapmaz diye ben tahmin ediyorum. Gelelim biraz daha orta vadeye, yirmi beş Ocak'a gelelim. Mutlaka Fed Şahin tonda bir açıklama yapacak. Doların e, gücünü koruyan, doların e, ana vatanına dönüşünü destekleyen açıklamalar yapacak. Sürpriz değil. Burada altın muhtemelen son bir baskı altında kalabilir. Şimdi öyle bir ihtimal var ki az önce yüzde elli yüzde elli sepetten bahsettim. Aşağıda bin altı yüz dolar var, yukarıda iki bin dolar var. Neredeyiz? bin sekiz yüz dolardayız. O yüzden yatırımcılar sepet yapmak zorunda. Ve şu sorunun cevabı şu anda yok. Ve bu sorunun cevabını yirmi beş Ocak'ta göreceğiz. Ama görünce de geç kalmış olacağız. Yani herhangi bir hamle yapamayacağız maalesef. Soru şu, ilk önce bin altı yüz dolar mı test edilecek aşağıda? Yani bir hızlı bir düşüş mü olacak? Ya da iki bin dolar hızlı bir yükseliş mi olacak? Bu sorunun cevabı şu anda net olmadığı için ben bu süreci yüzde elli yüzde elli pozisyon ağırlığımı koruyarak e, yoluma devam ederim. Ama düşerken de kazanırım, yükselirken de kazanırım. Eğer sepette e, içsel duygularımla beklersem evet kar etme ihtimalim de var ama yüzde elli de zarar etme ihtimalim var. Ama bu yüzde elli sepet yaptığınız zaman ben size yüzde yüz garanti veriyorum. Düşerken de kazanacaksınız, yükselirken de kazanacaksınız. Ama diğer ihtimal yüzde elli. Bence sepet yaparak düşerken de yükselirken de kazanmak gerekiyor. Gelelim gram altın T L fiyatına. Gram altın için tabii ki dolar kurunu takip etmeye devam ediyoruz. Dolar nereye? Gram altın oraya. Ve Ben sekiz yüz ve sekiz yüz yirmi lira seviyelerinde yatırımcısına gram altın almama noktasında tavsiyelerimi sık sık ifade ediyorum. Ben kişisel olarak sekiz yüz ve üzerindeki rakamlarda orta ve uzun vade için gram altını tercih etmiyorum. Az önce on iki altmış ve on iki yirmi lira seviyelerini dolar T L kurunda telaffuz ettim. Bunun karşılığındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa ki o gün ons altını tahmin edemiyoruz ve on iki yirmi lira seviyesinin karşısındaki gram altın yedi yüz veya yedi yüz yirmiye tekabül ediyorsa ben yüzde elli alımımı, diğer yüzde elliyi daha önce yaptırdık, iki hafta önce yaptırdık zaten yatırımcısına, yüzde elliyi altı yüz otuz liradan aldı ve bekliyor. Şimdi yüzde gidişata bakıyoruz, havayı kokluyoruz. Muhtemelen de böyle yedi yüz yedi yüz yirmi aralığında bu yüzde elli alımımızı yaparız ve kontağı kapatırız, kendimizi beklemeye alırız. Neyi bekliyoruz? Enflasyonu bekliyoruz. Herkes Fed'i bekleyecek ama benim yatırımcılarım, yani emtia yatırımcıları enflasyonu bekleyecek. Neden? Çünkü iki bin yirmi bir yılında emtia fiyatları enflasyonu fiyatlamadı. altı ay boyunca Fed Başkanı, Fed üyeleri sürekli geçici bir enflasyon yalanıyla piyasaları manipüle ederken, emtia fiyatlarını baskılamaya devam ederken, Amerikan borsaları açılır açılmaz ilk yaptıkları şey altın ve gümüş satmaktı. Ancak yılın son ayında, yani Aralık ayında itiraf ettiler. Sanırım bu kalıcı bir enflasyon itirafına bulundular. Altının ons fiyatı bin altı yüz yetmiş üç dolar seviyesinden bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük. İtiraf sonrasında gelen bu yükseliş aslında bir enflasyon fiyatlamasıydı. Ancak dünya enflasyonu yavaş yavaş hissederken daha hiper enflasyonu dünya görmedi. Ve iki bin yirmi iki yılında enflasyon fiyatlaması ile birlikte ben altının ons fiyatında iki bin dolar seviyesinin üzerinde rakamları takip etmeyi sürdüreceğim. Yani ne demek istiyorum? Önceden sabit bir ezber vardı. F E D faiz artırır, emtia fiyatları çöker. iki bin yirmi iki yılında ezber bozulacak. Evet, dolar varlıkları da değer kazanacak. Emtia fiyatları da enflasyon fiyatlaması beraber ben yükseleceğini tahmin ediyorum. iki bin yirmi iki yılında emtia ezberinin ben bozulacağı bir tarih olarak kenarda not tuttum ve izlemeye, takip etmeye devam edeceğim. Gram altın T L fiyatını anlatırken onstaki bu iki bin dolar seviyesine değinmem gerekiyordu ki iki bin yirmi iki yılıyla alakalı tahminimi de güçlendirmem gerekiyordu. iki bin yirmi iki yılında gram altın T L fiyatında bin dört yüz elli lira seviyesini takip edeceğim. Evet, bugünlerde buna hayal diyebilirler. Ama hayaller maalesef her geçen yıl gerçek olduğunda altın T L fiyatında bin dört yüz elli lira seviyesine kadar yükseldiğini görürlerse olmaz. Tabii ki dolar tarafından destek alacak. Ons tarafı ve sonuca baktığımız zaman gram altın T L fiyatı, özür dilerim, iki bin yirmi iki yılında bin dört yüz elli lira seviyesine kadar ben yükseleceğini tahmin ediyorum.
Zaten bu Ocak ayından, yani hükümetin elinde başka argümanların olduğunu düşünüyorum.
Evet.
on dördün üzerine çık-, çıkmasına çok izin vermeyeceğini ve doları baskılayacağını düşünüyorum. Ee, dolardaki düşüş kadar belki gram altındaki düşüş bu kadar sert olmayacaktır diye düşünüyorum ama ne zamana kadar baskılamaya devam edebilecek sizce hükümet doları?
Şu e, piyasada işte kur garantili mevduat hesapları gibi farklı enstrümanlar kullanabilirsiniz. İşte faizlerde farklı kararlar verebilirsiniz. E, basmaya devam ediyorsunuz. Şu andaki siyaset politikası, yani büyük ihtimalle seçime giden bir Türkiye ekonomi modeli, piyasa modeli olduğu için burada her türlü enstrümanları kullanırlar. Benim için de sürpriz olmaz. Ama elinde olmayan Fed'in e, faiz kararı ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikaları. Buraya herhangi bir müdahale olamayacağı için bence e, Mart ayından sonra dolar tarafında herhangi bir müdahalenin söz konusu olacağını ben düşünmüyorum. O yüzden e, döviz borcu olan, dövizle ticaret yapan, az önce telaffuz ettiğim bu on iki yirmi lira, on iki altmış lira bant seviyesinin artık e, önümüzdeki aylardan itibaren kalıcı olacağıyla alakalı bir düşüncem yok. Yani kalıcı olacağını ben tahmin etmiyorum. Yani bu rüya e, büyük bir ihtimalle Mart'a kadar devam eder. E, Mart'tan sonra da e, zaten bütün dünya ekonomilerinin üç aya ihtiyacı var. Yani Mart sonuna kadar ihtiyacı var. Mart'tan sonra zaten bahar ayları geliyor. Turizmde bir canlanma süreci başlayacak. E, dünya genelinde para trafiğinde ciddi bir akış olacak. İşte varyantlarda azalma, kısıtlamaların tekrar kalkması gibi nedenlerden dolayı e, dünya ekonomileri zaten üç ay sonra biraz daha rahatlar. Bu enflasyonun başlamayacağı anlamına gelmiyor. Ama e, özellikle e, Fed'in faiz politikaları ve Fed'in açıklamalarıyla birlikte ben e, doların bütün gelişmekte olan ülke piyasalarında ciddi anlamda hissedilme olasılığını çok kuvvetli gördüğümü söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum İslam Memiş'e verdiği bilgiler için. Ağzınıza sağlık diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Sağ olun. Hoşça kalın.